Çinekop alıyorlar. O taraftan başlayacaktım yayına ama şarjım maalesef yetmeyecek. Şöyle canlı yayında göstereyim. Zaten iki tane hemen gösterdik. Açmadan önce de peş peşe aldılar balığı. Abi sol tarafta istavriti peş peşe alıyorlar. İstavrit çaparısını. Hop. Canlı yayında 3. Arkadaşlar kurşun arkası 5-10 dakika olmuş başlayalı, bilginiz olsun. Hop. 4. Tabi boyutlar değişiyor. Ufak var, büyük var. Vallahi şu an tam ufak iğne çinekop çaparısı atmanız gerekiyor. Çünkü sol taraftan, yani her noktadan şu an balığı alıyorlar. Bak 5 oldu.
Patladı balık, patladı balık.
Vallahi herkes alıyor maşallah maşallah, ne oluyor Emirgan'a ya?
Yenge olsun.
Ağırlık yaprak abi boyutlar ya. Şu kısımda ara ara istavrit ve istavrit çaparısını da peş peşe çinekop alıyorlar. Onu da bilgilendirelim. Vallahi şarjım son 1, %1. Dayandığı yere kadar anlık herkese gösteriyoruz. Vallahi sadece çinekop değil, istavrit de var arkadaşlar. Hop. 6. Bak bolluğu, bereketi görüyorsunuz arkadaşlar. Ve çok uzak bir mesafede değil. Umarım balık devam eder. Ki öyle görünüyor. Şu an bir Emirgan'da bir akım var. Bir balık geçiş yapıyor. Devamı da gelir diye düşünüyoruz. Vallahi ne güzel ya. Beklediğimiz